İhsan amca nasılsın?
Sağ ol hocam, hoş geldin. Allah razı olsun.
Nefesiniz nasıl? Açıldı mı biraz?
Ya şimdi çok teşekkür ederim. Allah.
E, fısfıslarını evde kullanıyordunuz değil mi İhsan amca?
Hocam benim o ilaçlarım var. Ee, üniversitedeki e, bir virüs doktorumuz yazdı.
Al verin. Evet. Evet. Dediğimiz zaman akciğerlerinizde sıkışıklık vardı.
Doğrudur hocam.
Nefesiniz tam çıkmıyordu.
Aynen.
Şu an verdiğimiz tedavilerle, inhaler tedavilerle e, nefesiniz daha iyi.
Evet.
Akciğerlerinizde o bronkospazm dediğimiz sıkışıklık durumu çok azalmış. Çok hafif miktarda da var. Bahar mevsiminin gelişiyle beraber astım hastalarımızın e, şikayetleri özellikle polen maruziyeti, hava değişimleri, gribal enfeksiyonlar gibi sebeplerden dolayı e, şikayetlerinde artış e, izlenmekte. Poliklinik başvuruları artmakta. Astım solunum yollarında e, etkili, e, sık sık tekrarlayıcı, mikrobik olmayan inflamasyonla giden solunum yolu hastalığıdır. Dünyada en sık görülen kronik hastalığın başında gelmekte, bulaşıcı değildir. Ülkemizde de dünyada da en sık görülen hastalıkların başından geldiği için ülke ekonomilerinde büyük bir e, yük oluşturmakta. Bu yüzden alt, astımın kontrolü, e, iş kaybını, maliyet, e, mali kaybı, kişinin e, sağlığını bozulması, korunması açısından e, çok önemlidir. Astımın teşhisini biz öncelikle klinikle belirliyoruz. Yani kişinin özellikle gece ya da sabaha karşı artan öksürükler, e, polen maruziyetinden sonra başlaması, yüzde kızarma, gözde yaşarma, hapşırma, e, hırıltılı solunum, sık sık öksürük, özellikle hava değişimiyle artan e, gibi şikayetlerle biz akciğer röntgeni, solunum testleri, bronş provokasyon testleri, kan parametrelerine bakarak hastanın teşhisini kesinleştiriyoruz. Astımın tedavisi bizim e, fıs fıs dediğimiz inhaler e, ilaçlardır. Bu inhaler ilaçlar temel olarak inhaler steroidlerdir. Uzun süre kullanımını önermediğimiz bu e, steroidler kişiler kendi başında e, kendi başına e, göre kullanmaması lazım. Muhakkak bir doktor teşhisinden ve bilgilendirmesinden sonra kullanması lazım. Astım krizleri özellikle bahar ayının gelmesiyle beraber sık rastladığımız acil başvuruların başında gelmekte. Kişilerde ani başlayan solunum yetmezliği, hırıltılı solunum, nefes darlığı, göğüs ağrısı, hatta bazı ileri vakalarda solunum durması ve kalp durmasıyla giden e, hemen müdahale edilmesi gereken bir e, durum.
E, sağlığı tehdit, hayatı tehdit edici bir durum. E, nefes darlığı oluşuyorsa, geçmeyen bir öksürüğü oluyorsa, özellikle dört haftadan fazla, burun akıntısı sık sık e, oluyorsa, buna eşlik eden öksürük, hırıltılı solunum, balgam, nefes darlığı, stres gibi şikayetler olursa muhakkak bir göğüs uzmanına başvurması gerekmekte. Astımdan korunmanın en önemli yolu öncelikle teşhisinin belir-, e, teşhisinin tespi-, e, kesinleştirilmesi ve mevcut tedaviyle uyum. En önemli basamak bizim için burada. Tabii kişiler beslenmesine dikkat edecek. Özellikle C vitamini, e, zengin e, besinler e, tüketmesi lazım sebze meyvelerden. E, düzenli spor öneriyoruz. Sıvı tüketiminin düzenli olması lazım. Stres kontrol altına alacak muhakkak özel ya-, yaşamla ilgili çeşitli düzenlemeler yapması lazım. Yürüyüş öneriyoruz ve e, alerjen e, maruziyetinden uzak e, durması gerekmekte. Özellikle bahar ayıyla beraber maske takılması, gerekirse gözlük kullanılması, sık el yıkanması, yüz yıkanması, evin muhakkak e, havalandırılması gibi e, önlemler alınabilir. Bıraktı.
Çok içtim ama iki bin on bir ondan şimdiye kadar bırakmış.
Anladım. Poliklinik kontrollerine düzgün geliyorsunuz.
Geliyorum hocam.
Geliyorsunuz. İlaç raporlarınız var.
İlaç raporlarım bir çalışıyor.
Getireyim ben.